Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Bugün kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız operatör doktor Gülcan Akalan yanımda ve kadınların en merak ettiği soru soruyorum hocam. Biz kadınlar genç, sağlıklı, güzel nasıl yaş alabiliriz?
Güzel soru. Kadınlar nasıl güzel yaş alabilir? Bir, e, en önemli şey dengeli beslenme.
Hı hı.
Dengeli ve sağlıklı beslenme. Yani zaten çok popüler bir konu. Herkesin kolaylıkla ulaşabileceği, araştırabileceği ve bulabileceği bir konu.
Hı hı.
E, dengeli beslenme ve mutlaka spor.
Hı hı.
Sporu günlük hayatımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Yani e, hiçbir şey yapamıyorsak günlük mutlaka e, sabah ve akşam uzun yürüyüşler hastalarıma öneririm.
Yapmalıyız.
Hem e, menopoz çağı için, hem sağlıklı bir kemik gelişimi için, e, hem gebelerime, hem menopoz hastalarıma, e, hem de normal her genç ve güzel kalmak isteyen kadınlara e, düzenli yürüyüşü, düzenli sporu öneririm.
Hı hı.
Tabii ki sağlık kontrollerini ihmal etmemeleri gerekiyor. Bizim için kadınlarda en erken yaşlılığa sebep olan şeylerden biri erken menopoz ya da beklenmedik anda gelen sürpriz menopoz.
Hı hı.
Bu yüzden kontrollerimizi ihmal etmiyoruz. Olası herhangi bir erken menopoz ya da menopoz bulgularında da en yakın kadın doğum uzmanımıza başvuruyoruz.
Hı hı. Bir kadın hangi yaş aralığında daha sık gelmeli kadın doğum uzmanına?
kırk yaş üstü mutlaka.
Sağlıklı. kırk yaş üstü.
Evet.
altı ayda bir midir hocam?
Ya yılda bir yeterli bizim için.
Hı hı.
Zaten muayenede herhangi bir anormal bir şey gördüğümüz zaman biz hastaların muayenelerine daha sık olarak çağırabiliyoruz.
Söylüyoruz.
Ama kırk yaş üstü her hastanın e, mutlaka ve mutlaka kadın doğum hekimine yılda bir en az ziyaret etmesi gerekiyor.
Peki son soru size.
Evet.
Siz genç ve güzel kalmak için ne yapıyorsunuz? İki şey söyleyin bana.
İki şey: hareket.
Hareket, bereket.
<laughs> Hareket, bereket ve sevdiğim iş yapıyorum.
Süper.
Evet.
En önemlisi de o zaten.
En önemlisi.
İnsanın sevdiği, zevk aldığı hayatı yaşamak.
Evet, sevdiğim işi yapıyorum aşkla. Sağlıkla kalın.
Evet, süper. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.